Bu arkadaşa bir sıfat bulabilir misiniz? Durumu anlattım. Durumu size izah ettim. Yapılan işi izah ettim. Bu durumda bu işi yapan arkadaşa nasıl bir sıfat kullanmalıyız? Nasıl tanımlamalıyız? Tanımlama sıfatımız bu konuda ne olmalı? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Günlerdir soruyorsunuz. Belki beş yüz tane, belki bin tane mesaj geldi. Kim bu Ferhunde? Bakın şimdi aslında soru yanlış. Mesele burada Ferhunde'nin kim olduğu değil ki eğer gerekirse ben onun kim olduğunu, adını, sanını, yaşadığı yeri, fotoğrafına kadar da paylaşırım. Alacağım cezaya da razıyım. Umurumda da değil. Çünkü yapılanlar basit ya da kolay şeyler değil. Doğru şeyler değil. Burada mesele isimden ziyade yapılan eylemin yapılış tarzı ve yapılış şekli. O yüzden size bunları anlatıp duruyorum. O yüzden size bunları dile getiriyorum ki birileri düştü. Siz düşmeyin. Sizi de düşürmesinler. Düşme Ahmet, düşme. Anladın? Onu anlatmaya çalışıyorum ben size. Şimdi bakın şurada yapılan eylem ki birkaç gündür Instagram'dan da paylaşıyorum. Şimdi bu zat-ı şahane gidip İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir'de, Antalya'da, Hatay'da ki kurumlara, iyi kurumları kendine hedef olarak seçiyor. O kurumlara birkaç kere gelip gidiyor. Eli de bol bu arada. Niye? Çünkü zaten senin benim paramı paylaşıyor, harcıyor falan. Sonra sizi Almanya'dan bir tane ya da iki tane işverenle görüştürtüyor. Doğal olarak siz Almanya'dan bir işverenle görüştüğünüz için ve o şahsın bu işle ilgili biraz da olsa bilgisi olduğunu gördüğünüz için işi mantıklı buluyorsunuz. E sonuçta hepimiz niçin çalışıyoruz? Para kazanmak için çalışıyoruz. E bu işin ucunda da para var. Yani kazanabilecek, doğru kazanılabilecek bir para var. Karşıda gerçek bir işveren var. Gerçek bir aracı var. Doğal olarak ne yapıyorsunuz? El sıkışıyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam, bu işi yapalım. Şimdi karşıdaki işveren dönüp size diyor ki bana yüz tane adam lazım. elli tane adam lazım. Bugün herhangi bir danışmanlık firması elli kişiyi, yüz kişiyi, yüz elli kişiyi, iki yüz kişiyi zaten bulabilir. Bunlar da bunu biliyorlar. Ya da herhangi bir eğitim kurumu yine dediğim gibi elli tane, yüz tane, iki yüz tane öğrenci bulabilir. Bunu biliyorlar ve bu arkadaş bunu bildiği için de o kapıdan girmeye çalışıyor. Artı ne yapıyor bir de? Sizi gerek işte bilmem X üniversitesindeki yöneticiyle tanıştırıyor. Gerek işte bilmem nerenin sahibiyle tanıştırıyor. Ve siz birinci ağızdan, aracıdan değil, Almanya'daki birinci ağızdan bu tarz ihtiyaçlar olduğunu ya da bu tarz kolaylıklar olduğunu duyup öğreniyorsunuz. E doğal olarak işte garanti göründüğü için ne yapıyorsunuz? Rahatlıkla işe girerken tereddüt etmeden bu işe giriyorsunuz. Günün sonunda o ya da diğer işveren, Almanya'daki işveren aslında kişilerle muhatap olmuyor. Muhatap kim? Sizsiniz. Parayı kime aldırdılar? Size aldırdılar. İnsanlarla yüz göz olan, insanlarla konuşan kim?
Sizsiniz. Ve bu işin başında şöyle ilerliyor işler. Diyor ki, örnek veriyorum, işte elli tane adam lazım. otuz tane, kırk tane adam buldunuz. Tabii bu adamlar diyor bizi ütmesin diye, şimdi iş yapacağız, kandırılmayalım diye, bizi katakulliye getirmesinler diye bir kere bu adamlardan bir ön ödeme almamız lazım. Ki genelde yapılan bu işlerde zaten bir ön ödeme talep edilir. Çünkü bir işe başlanacak ve bu işin giderleri var, işte tercümesi var, yok işte evrak doldurması var, yok işte bilmem nesi var, ıvırı var, zıvırı var. Her neyse onlar farklı detaylar. Bir ön ödeme talep edilir. O ön ödemeyi aldıktan sonra bu zatı muhteremler gelip sana şunu söylüyorlar. Sen bir ön ödeme aldın. Örnek veriyorum, biz üç bin euroya anlaştık kişiyle diyelim. bin euro ön ödeme aldın. Geri kalan iki bin euronun bin eurosu iş sözleşmesi gelince, diğer bin euro da vize çıkınca. Şimdi bir ön ödemeyi aldı bin euroyu. Kaç kişiden aldınız? otuz kişiden otuz bin euro. Diyor ki o ön ödemeyi bana bir ver. Ben bu masrafları bir halledeyim. Geri kalan iki bin euroyu da paylaşırız. Onunla ilgili bir problem yok. Ön ödemeyi alıyor otuz bin euro. Sonrasında dönüp bir de bir iş sözleşmesi göndertiyor karşı taraftan. Bir bin euro da oradan alıyorsunuz. Dönüp size diyor ki bundan örnek veriyorum üç hafta, dört hafta, beş hafta sonra ya bizim bir paramız var ya hani e, kişilerden aldığın. Benim bir yere işte bir harcamam var, bir borcum var. Arabam arıza yaptı, yüz yirmi bin lira masraf çıkardı falan. Nasıl olsa üçüncü ödemeyi sen alacaksın. O senin payın. Şu aradaki aldığın payın tamamını ya da bir kısmını da bana versene. Ben en azından şu borcumu, harcımı, aradaki o e, temel ihtiyaçlarımı karşılayayım. Zaten kayda aldık. İş sözleşmesi de geldiğine göre bu adam zaten gidecek. E, geri kalan son para da senin cebine gireceği için sen zararda olmayacaksın. Ben de işlerimi yapmış olacağım. Böylece ben de hayatıma kolay bir şekilde devam edebileceğim diyerekten eğer alabilirse o ikinci ödemenin tamamını ya da bir kısmını da senden alıyor. Niye? İlk ödeme masraftı. Onu bir aldı, cebine koydu. İkinci ödeme işverenden gelen sözleşmeye istinaden alınmıştı. O zaten normalde onun hakkı. Çünkü bin bin bölüşeceksiniz. Son kalan bini sen al diyor. O son kalan bine razı olduğun için sen ne yapıyorsun bu adama? bin euro ön ödeme için gelen parayı verdin. bin euro iş sözleşmesi için gelen parayı verdin. O arkadaşa sen aslında iki bin euro para teslim etmiş oluyorsun. Ve doğal olarak beklemeye başlıyorsun. Niye? Çünkü vize süreci var. İşte konsolosluğa evrak gönderilmesi gerekiyor. Ve bu arkadaş sanki gerçekten iş yapılacakmış gibi karşı taraftan evrak istiyor. Bu evrakları teslim alıyor. İşte iş yaptığına dair dönem dönem yazılar yazıyor. Şöyle yaptım, böyle yaptım ama nedense bir süre sonra babası hastalanıyor, anası hastalanıyor, dayısı hastalanıyor, amcası hastalanıyor. Ve bir şekilde işlerin rayında gitmediğini, işlerin yolunda gitmediğini fark etmeye başlıyorsun sen. Tabii bu süreç ortalama altı ay, yedi ay, sekiz ay, bir sene sürüyor. Neden? Çünkü zaten konsolosluktaki süreçler uzun sürdüğü için o da bunu kullanıyor. Bir dakika ya diyor, çok üstüme geliyorsun.
E, konsolosluk uzun sürüyor kardeşim. Ben konsolosluğa ne diyeyim? Nasıl müdahale edeyim? Konsolosluk sürecinin uzun sürdüğünü biliyorsunuz. Çok üstüme geliyorsunuz. Bozarım bu işi diyor. Şimdi iş bozulmasın diye karşı tarafa da bir söz verdiğiniz için siz ne yapıyorsunuz? Sükunetinizi korumaya çalışıyorsunuz. Bir şekilde ses etmiyorsunuz. Ama bu zat o altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık sürede zaten kendisine verilen parayı kullanıyor. Yeri geliyor o parayla araba alıyor, satıyor, kar ediyor. Yeri geliyor parayı faize yatırıyor, onun karını alıyor ve bunu sadece size yapmıyor. Sizden altmış aldı, ötekinden altmış aldı, diğerinden yetmiş aldı, ötekinden seksen aldı. Utanmadan bir de ne yapıyor? Yurt dışına çıkıyor. Seyahat ediyor, geziyor, arada bir pasaport fotoğrafı paylaşıyor, iş takibi yapıyorum diyor, işveren görüşmesine gidiyorum vesaire diyor. Bunların alayı hikaye. O bildiğin ma ile gezmeye gidiyor. Senden aldığı parayı çatır çatır yiyor, lüks bir hayat yaşıyor. Sonuç yok. Bir süre sonra bu durumun farkına vardığınızda da dönüp diyorsunuz ki kardeş bir dakika, bana paramı geri ver. Dönüp şunu söylüyor. Vallahi para şu an yok. E nereye gitti bu kadar para? E gitti. E ver parayı. Şu an veremem. Dava ederim. Et diyor. Problem değil. Edebilirsin. Ortalama dava beş yıl, altı yıl, yedi yıl sürer. Sallıyorum şu an. O süre zarfında altı yılın sonunda, beş yılın sonunda zaten benden alacağın para şu anki verdiğim para. Yani bin lira vermişsen o dönemde bin lira alacaksın. Yani benim herhangi bir zararım olmayacak. O nedenle diyor, istiyorsan dava edebilirsin ama paranı beş sene sonra alırsın. Ha diyor, dava etmezsen ben diyor bu parayı sana parça parça veririm. Çünkü durumum şu an buna el veriyor. Ve bu parayı sana aldığı senden altmış bin euro, yetmiş bin euro, yüz bin euroyu, bin euro, bin euro, iki bin euro, iki bin euro, üç bin euro, üç bin euro vermeye başlıyor. Bunları nereden veriyor? Diğer tokatladıklarından. Çünkü bu tokatlama işi sürekli devam ediyor. Ahmet'ten alıyor Mehmet'e, Mehmet'ten alıyor Fatma'ya, Fatma'dan alıyor Ayşe'ye. O şekilde bir sirkülasyon oluşturuyor kendine. Hem cebine koyduğu parayı ticarette kullanıyor. Yani araba alıp satıyor, işte faize yatırıyor, oradan kazanıyor. Hem de senin paranı piç ediyor. Peki bu süre zarfında senin para aldığın insanlarla aranda ne geçiyor? İnsanlar senin kapını çalmaya başlıyorlar. Sana diyorlar ki kardeş paramızı sen aldın. Bizim paramızı ver. Veremiyorsun çünkü para orada. Tamam, bizim işimizi yap. Yapamıyorsun çünkü iş yok. İşveren yok. İşveren sahte. Arada kalıyorsun ve sen tutup bir şekilde bu insanların işini ya çözmeye çalışıyorsun ya da cebinde olmayan parayı bir şekilde bu insanlara iade etmeye çalışıyorsun. Peki bu durum o hıyarın umurunda mı? Değil. Bu durum onun herhangi bir şekilde onu rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Bu süre zarfında hiçbir şekilde kolay kolay zaten o kişilerle kendisi muhatap olmuyor. Fotoğraflarda yer almıyor. Herhangi bir yerde görüntüsü vesairesi olmuyor. Kimse onun Olduğunu bilmiyor. Ve bu yüzden de rahat ve kolay bir şekilde hareket ediyor. Ki bu noktada da bir de hukuki destek alıyor. Adam hukuksal e, haklarının da farkında. Yani hem arsız hem hırsız. Anlatabiliyor muyum? Ve e, bunu dönüp kendisine söylediğinizde e, ben diyor dolandırıcılıkla diyor suçluyorsunuz diyor. Bazen ticarette yanlış şeyler hata. Ticarette hata olur. Ticarette bazen kaybedebilirsin. Ticaret her zaman kar ettirmez. Ama bu göz göre göre lades demek. Sen ticarette bir şey kaybetmedin. Sen dolandırıldın. Biri sana iş vaadiyle geldi, senden bir para aldı ve o parayı sana geri iade etmedi. İşini yapmamasına rağmen. Ve bunun adı dolandırıcılık mı? Buna dolandırıcı... Peki tamam. Dolandırıcı demeyelim. Çok özür diliyoruz. Çok özür diliyoruz. Gerçekten dolandırıcılık sıfatını sana yakış... Kendine bir sıfat bul. Bu arkadaşa bir sıfat bulabilir misiniz? Durumu anlattım. Durumu size izah ettim. Yapılan işi izah ettim mesela size. Şimdi ortada bir kurum var. Bu adam bu kuruma geliyor. Birlikte iş yapalım diyor. Bu işin karşılığında bir para alıyor ve hiçbir şey yapmıyor. Parayı da geri vermiyor. Bu durumda bu işi yapan arkadaşa nasıl bir sıfat kullanmalıyız? Nasıl tanımlamalıyız? Tanımlama sıfatımız bu konuda ne olmalı? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Ve bu iş dediğim gibi öyle çok hani bin eurolar iki bin eurolar değil arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum, boşta konuşmuyorum. Ki birebir şahsi aldıklarının dışında artı İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, farklı şehirlerde yapmış olduğu işlerin belgeleri var. Görüşme kayıtları var. Görüşmeler var, yazışmalar var, dekontlar var. Anlatabiliyor muyum? Sonra geliyor ben diyor böyle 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 böyle. Kardeş, insanlardan aldığın paraları geri vereceksin. Bu kadar basit. Gidip tövbe edeceksin. Bir daha da bu işlere kalkışmayacaksın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.